Sansürsüz Futbol'dan herkese iyi akşamlar. Maç sonunda beraberiz. Kaç maç oldu biz artık saymayı unuttuk. Fenerbahçe yenilmezlik serisine devam etti. Bu akşam da stüdyomuzda Ahmet Ercanlar var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Şöyle bir genel değerlendirme alalım hemen e, maçla ilgili. Gözlemlerinizi.
Yani böyle olağanüstü oynadığı bir maç değildi Fenerbahçe'nin ama ya çok silahı olan bir takım Fenerbahçe. Yani Valencia, Batshuayi, Pedro, İrfan Can, bir bakıyorsun Zayt çıkıyor, maçı çeviriyor, kazandırıyor. Bir bakıyorsun başka biri çıkıyor. Enteresan bir takım Fenerbahçe hakikaten.
Hı hı.
Çok e, ilginç bir takım. Ve e, çok ilginç bir şekilde de ligde rekora koşuyor. Hakikaten başlıkta dediğimiz gibi. Kaç gol oldu? Şu anda söyleyeceğim şimdi. beş iki bitti bu maç. Tahminen otuz dördüncü golünü attı. Evet, otuz dört gol. Yani otuz, on bir maçta otuz dört gol. Yani ne diyor? Hakikaten hesaplamak da biraz zor. otuz dört bölü on bir. Ee, yaklaşık herhalde maç başına üç, iki buçuktan fazla, üçe yakın. otuz dört bölü on bir eşittir üç nokta sıfır dokuz, inanılmaz bir rakam yani. Maç başına üç gol atıyor Fenerbahçe. Yani ben çok uzun yıllardır bu kadar gole yakın bir Fenerbahçe görmemiştim. Müthiş oynuyor, müthiş. Yani müthiş oynuyor derken böyle bugün mesela çok olağanüstü futbol oynamadı ama yani çok kolay gole gidiyor Fenerbahçe. Yani şöyle söyleyeyim, bir hata yaptı Fenerbahçeli oyuncular. Szalai kısa bir geri pası verdi. Altay'ın ayağı kaydı. iki bir oldu. Sonraki ilk hemen hemen atakta Fenerbahçe Batshuayi ile golünü attı. Yine bence bir savunma hatası. Ee, zannedersem Szalai ayağının arasından geçti top. Yine Altay belki gereksiz çıktı orada. Çıkmasa daha iyiydi belki. Bu pozisyonda üç iki oldu ve sanki oyun Fenerbahçe adına sıkışır gibi oldu ama gene Fenerbahçe çok rahattı. Yani Fenerbahçe e, yıldızları gene sahneye çıktı ve bir anda maç beş ikiye geldi. Bir anda e, bambaşka bir Fenerbahçe olduğunu gördük yine sahada.
Yani Altay'a değindiniz.
Çok ilginç.
Ee, bir soru sormak istiyorum bu konu hakkında. Hocanın Altay'la ilgili açıklamaları olmuştu ve Fenerbahçe camiasına çok net bir mesaj vermişti. Bu maçta da Altay yediği golden sonra taraftar tarafından destek aldı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Bu camianın şu anda Fenerbahçe futbol takımının lideri Jesus ve taraftar ona çok inanıyor. O ne derse yapmak istiyorlar. Onun da mutlu olmasını, burada mutlu olmasını istiyorlar. Bu nedenle de e, Jesus'un o demecinden sonra bugün gene bence Altay hatalı goller, gol yedi diyeyim. Hadi ilk golü saymayayım. Onun hatası değil diyeyim. İkinci golde bence bir hatası vardı. Ee, yani taraftar sahip çıktı bu defa. Tam tersini yaptı. Bir oyuncuyu kaybetmek gerçekten çok kolay. Ve Altay'ın kötü dönemden geçtiğini her hafta ben burada yayınlarda söylüyorum. Diyorum ki Altay kötü dönemden geçiyor. Belki dinlendirilebilirdi. Belki de yayın öncesinde söylediğiniz gibi yuhalandığı için dinlendirmiyor Jesus. Ya burada yuhalayanlar zarar veriyor. Hem Altay'a veriyor, hem Fenerbahçe'ye veriyor, hem belki İrfan Can'a veriyor, Jesus'a veriyor. Yapmayacaksınız. Fenerbahçe bu sene şampiyon olmak için iyi bir kadro kurdu. İyi bir hocası var. Yönetim güzel çalışıyor. Takım için güzel e, imkanlar sağlıyor. Yani burada taraftar tek yapacağı şey desteklemek. Ya taraftarlar hınca uluç olmasın artık herkes. Hınca uluç bir tane var. Herkes hınca uluçluk yapmasın. Yani taraftar demek taraf demek. Destek olan adam demek. Yani bugün olması gereken taraftarı gördük. Bu arada yaklaşık on üç bin taraftar izledi. Kulüpte açıkladı resmi rakamı. Ee, az önce onu da size söyleyeyim tabii rakamı. rakamı. on üç bin yüz elli altı Fenerbahçe taraftar izledi. Ee, bunu da daha fazla olurdu bu sayı. otuz otuz beş bin olurdu ama üç yüz yedi lira bilet fiyatı belirledi İstanbulspor yönetimi. üç yüz yedi ne demek? üç Temmuz'da da gönderme yapıyorlar. Bunlar akıllanmaz ya. Akıllanmaz bunlar. Bunlar o FETÖ kumpasını hala savunan adamlar. Akıllanmayacaklar. Yapsınlar, önemli değil. Fenerbahçe onlara yanıtı beş golle verdi. beş golle gereken yanıtı verdi. Fenerbahçe hakikaten çok büyük bir kulüptür. Çok önemli bir kulüptür. Ve böyle bu tarz adamlara da prim vermez.
Batshuayi'ye gelelim.
Evet.
Batshuayi hat-trick yaptı bu maçta. üç gol attı, bir penaltı. Ee, neler düşünüyorsunuz Batshuayi hakkında?
Batshuayi geçen sene benim en çok beğendiğim oyuncu oyunculardan bir tanesi ligde ve gelmesini çok istediğim bir oyuncuydu. Gelmesinde de çok mutlu oldum işin açıkçası. Ve e, geldiği zaman kıyamet koptu yani. Aa, Batshuayi'yi mi aldınız? Geçen sene on dört on beş gol atmış, altı yedi tane asist yapmış bir adamı beğenmediler. Beşiktaş özellikle iyi giderken Batshuayi mükemmel oynuyordu. Beşiktaş kötü giderken o da kötü oldu. Bu kadar algılardan etkilenen bir Fenerbahçe taraftarı hakikaten enteresan yani. Allah'tan Jesus geldi. Jesus gibi bir hoca Fenerbahçe'ye Allah'ın lütfudur. Bak Fenerbahçe daha uzun yıllar şampiyon olamaz arkadaşlar. İstediği kadroyu kursun. Değersizleştirme Fenerbahçe'nin artık milli sporu haline gelmişti. Herkes değersizleştiriliyor. Herkes olumsuz hale getiriliyor. Bugün Batshuayi'nin kaç gol oldu? sekiz mi dokuz gol oldu belki, bilmiyorum.
sekiz golü oldu.
sekiz gol, altı tanesi ligde değil mi?
sekiz gol.
beşi mi ligde?
Evet.
Ve zannedersem iki ya da üç maçta maçın kilidini açan golü attım. Karagümrük maçında son dakikada maçı kazandıran golü attım. Şu ana kadar katkısı mükemmel. Fenerbahçe bu adamı satın aldı. Ve ucuz bir fiyata satın aldı. Chelsea'den üç buçuk milyon euroya satın aldı arkadaşlar. Bekledi ve strateji uyguladı. Sonuna kadar bekledi. Oyuncuyu da ikna etti. Ve bence çok başarılı bir transfer hamlesi yaptı. Ama ortalık yıkıldı. Yıkıldı ya sanki abi Fenerbahçe gitti. Ne bileyim Edirnespor'un santraforunu aldı. Chelsea'nin santraforunu aldı ve Belçika milli takımının santraforunu aldı Fenerbahçe. Chelsea ve Belçika milli takımı santraforunu aldı. on iki milyon euro bonservis istenirken üç milyon euroya kadar düşürdü. Ve bu alkışlanacakken adamın neredeyse öyle bir algı yarattılar ki Batshuayi ilk maçta gol atmazsa yuhalanır dediler. Yuhalanacaktı daha bak. Şansa girdi ilk maçta golünü attı mı arkadaş? Allah da yardım ediyor yani. Demek ki Allah iyinin yanında. Jesus da iyi bir adam. Jesus'un yanında. İlk maçında yuhalanır mı ya? Yuhalayacaklardı sosyal medya yüzünden. Fenerbahçe maalesef Jesus'u bir kenara koyarsak sağlıklı bir ruh hali içinde değil. Sağlıklı bir ruh haline dönmesi için de belki bir şampiyonluk gerekiyor. Belki de sosyal medyanın falan kapanması gerekiyor artık, ne diyeyim. Değil yani. Çok sağlıksız ruh halinde etkileşim her şeyden daha önemli. Etkileşim gelsin de biri değersizleştiriyormuş, biri kötü olmuş. Hiç önemli değil. Batshuayi bugün Fenerbahçe'nin yıldızı arkadaşlar. Bence en iyi oyuncusu. E ne oldu? Ne oldu arkadaşlar?
Biz burada söylediğimiz zaman biz kötü oluyoruz. Ama bunun adam oluyoruz. Baş yerine alalım. Biraz sesim kısık, kusura bakmayın.
Bence Fenerbahçe'nin en iyi oyuncularından bir tanesi de herkes bence hemfikirdir. Crespo. Crespo oyuna girdikten sonra oyunun rengi tamamen değişti.
Evet.
Katılıyor musunuz?
Crespo çok büyük bir karakter, çok büyük bir oyuncu. Ben her hafta burada onu övmekten bıkmıyorum. Crespo da iyi oynamaktan bıkmıyor. Her zaman Fenerbahçe'ye katkısı olağanüstü olan bir oyuncu. O yüzden Crespo'yu e, çok e, beğendiğimi zaten söylememe gerek yok. Harika bir oyuncu. Harika bir karakter. Yani e, sezon sonu için şimdiden kendisine Milan talip Crespo'ya. Daha çok kulüpte talip olacak Crespo'ya. Ve e, Fenerbahçe'nin de kolay kolay satacağını zannetmiyorum Crespo'yu. Crespo'nun da kolay kolay Fenerbahçe'den ayrılacağını düşünmüyorum. Ama Avrupa'nın devleri şu an Crespo'yu izliyor. Onu da söyleyeyim.
Pedro'nun performansında bir düşüş görüyor musunuz?
Yani Pedro kötü oynamadı. İyi koşular yaptı. Bir tane gol pozisyonuna da girdi. Pedro hocanın ona verdiği görevi yapıyor.
Hı hı.
Pedro top tutması gerekiyor. Tutuyor. Hoca ondan top tutmasını istiyor da tutuyor yani. Bu kadar basit.
Hı hı.
Başka bir şey istese onu da yapar Pedro. Ben Pedro'dan hocanın da çok memnun olduğunu düşünüyorum.
Şimdi e, Fenerbahçe'nin hocası Jorge Jesus e, bazı açıklamalarda bulunduğu maçtan önce dedi ki e, neredeyse hiç antrenman yapmadık. Çünkü Avrupa maçıyla aramızda iki gün vardı. E, nasıl değerlendiriyorsunuz? İstirahat ederek geçirmişler bu iki günü.
Zaten öyle oluyor hep. Pazar günü verdikleri zaman maçı. Ee, federasyon şöyle bir uygulama yapıyor. Eğer deplasmana gidiyorsa pazartesi oynatıyor. Eğer e, iç sahada oynuyorsa pazar oynatıyor. Bu standart bir uygulama. Bundan Fenerbahçe'nin de şikayet etmeye hakkı yok. Çünkü Trabzonlar şikayet ettiği zaman ben dalga geçtim onlarla. Alay ettim yani. Çünkü her hafta uygulanan bir şey Fenerbahçe'de evet çok dar bir zaman içinde oynanıyor ama son derece normal bu. Başkalarına yapılıyorsa Fenerbahçe'de yapılması son derece normal. Biz bunu söylemek zorundayız. İtiraz edecek bir durum yok burada yani.
Peki süper chatlere bir gidelim. Bakalım neler söylüyorlar. Gökçe Bey en az on iki milyon euro ver, bir yıl daha imzalat Jesus'a başkanım. Sözleşme imzalatın diyor.
Evet. Yani daha erken onun için yani Jesus imzalamaz zaten şu an yani. O adam futbola konsantre olan bir adam. E, zamanı gelince imzalar. Bir Galatasaraylı gelmiş Sinan Akay. Lig sonuncusunu yendi diye kendini şampiyon sanan taraftarlar merhaba. E senin burada ne işin var Fenerbahçe kanalında? Sen Karagümrük'ü on kişiyle zar zor yendiğin halde bayram ettin neredeyse ya. Zar zor. on kişilik takıma. on kişi kalmasa Karagümrük çok rahat yener size. Galatasaray çok kötü bir takım. İyi bir takım değil ki.
Çok rahat yenerdi ya. İşiniz gücünüz Fenerbahçe maçı izleyelim. Bir açık bulalım. Bir şey bulalım da Fenerbahçe'ye laf çakalım. Bulamazsınız. Daha çok beklersiniz. Devam edelim.
Devam edelim. Peki. Algılara ve hakemlere rağmen Fenerbahçe. Kasım Bey demiş. Kasım Tanrıkulu.
Yani evet, bir sürü, şunu bir üzerinde konuşalım. Çok algı yapılıyor Fenerbahçe aleyhine.
Lütfen buyurun.
Yani yapan adamlar kimler oldu belli. Eski bir çetenin elemanları medyadaki. Ciddiye almıyorum ben. Bu arada biri de Ahmet abi alkollü demiş. Yok, sesim kısık, hastayım. Yani konuş biraz sesim kısık çıkıyor, o yüzden kusura bakmayın.
Hı hı. E, Aren'in maçı vardı. O yüzden bence değil mi? Tezahürat falan yaptınız herhalde.
Hasta oldum abi. Evet, hasta da oldum. Tezahürat da yaptık çocuklara.
<laughs>
Ses gitti biraz. Ee, o yüzden.
Onlar da kupa aldılar bu arada. Onları da tebrik edelim buradan.
Evet. Evet, tebrik ederiz.
U on bir takımı Fenerbahçe'nin.
Hem U on takımı hem U on bir kupa aldı. İkisini de tebrik ediyorum.
Evet, tebrikler.
İki takıma da.
Devam edelim.
G S'ler orada mı?
Yok abi, kayboldu.
Gitti mi bebeğim?
<laughs> Peki.
Devam edelim.
Ee, Nizam Bey selamlar. Güzel galibiyet Fenerbahçe Rennes maçında iki saat uğraştım. Bilet buldum ve müthiş maçı canlı canlı izledim. Selamlar Ahmet Bey ve Elis Hanım. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Selam. Devam edelim. Cesur Özdemir. Selamlar Ahmet abi. Fenerbahçe'nin öndeki ikilisi Batshuayi ve Valencia'dır net.
Evet, evet.
Valencia ve Batshuayi'nin tıpkı süt kardeşler gibi renk katıyorlar. Batshuayi gerçekten golcü oğlu golcüdür. Beğenmeyi unutmayın.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Batshuayi'nin kendi atabilecekken Valencia'ya attırdığı gol müthişti. Valencia'da kendi atabilecekken aynı jesti Batshuayi'ye yaptı. O da müthişti. İşte görmek istediğimiz şeyler. Yani biz Fenerbahçeli oyunculardan hep takım için oynamalarını bekliyoruz. Ve Batshuayi her zaman takım için oynuyor. Çok mutluyum. Valencia biraz hep biraz kendini oynayan bir adamdı. O bile Batshuayi'nin o jestine jestle karşılık vermek istedi. Müthiş bir şey hakikaten.
Kesinlikle. Peki devam edelim. Cemil Bey merhabalar, tebrikler. Yine vitesi çok yükseltmeden farklı galibiyet. Beşiktaş'ın Batshuayi'yi istemeyen teknik ekibine saygı duyuyorum. Bu arada Beşiktaş'ın hocası değişti. Şenol Güneş Beşiktaş'ın hocası oldu. Bununla ilgili de çok ufak bir yorum alalım mı sizden?
Evet. Şenol Güneş ee, bu arada mavi kravatıyla göreve başladı. Ama şu Fenerbahçe kompleksinden sıyrılıp sadece Beşiktaş'ı hocalığını yaparsa çok mutlu olurum. Çıkarsın kafasından Fenerbahçe ya. doksan beş, doksan altı, iki bin on bir bunlar bitti gitti. Çıkar kafandan. At şu kompleksi, rahatla. Önüne bak. Takımına odaklan.
Biz de sana saygı duyalım. Bu kadar basit.
Sinan Bey gelmiş, burada şöyle söylemiş size, cevap vermiş. Karagümrük maçının istatistikleri ortada. Dünya Kupası'na kadar on puan fark atamazsanız gümbür gümbür geliyoruz.
Evet, geliyorsunuz, geliyorsunuz.
Peki.
Geliyorsunuz, biliyoruz. Devam edelim.
Devam edelim. Kaan Bey, yine keyifli bir maçtı. Uzun vadede savunma <coughs> sorunumuza çözüm bulmazsak sorun yaşayabiliriz. Devre arası kaleci düşünülmeli. Savunma Szalai çok yorgun ve maalesef alternatifi yok.
Evet. Luan, Luan Perez iyileşemediği için bir türlü dinlenemedi.
Değil mi? Luan Peres de iyileşemedi.
Hemen hemen bütün maçlarda oynadı Szalai.
Hı hı.
Yani oynamadığı hiçbir maç yok sezon başından beri. Bir türlü dinlenemedi. Yapacak bir şey yok. Dinlenir zaman içinde. Luan Perez iyileşince.
Peki devam edelim Muzaffer'cim. Fırat Bey, bu hocanın ülkesi tartışıldı ilk kez Avrupa'da diye. Ne demek istemiş anlayamadım ben.
Yani Jesus ilk kez Avrupa'da başka bir kulüp çalıştırıyor diye eleştirildi demek istedi herhalde. Herhalde Portekiz Avrupa'da değil. Devam edelim.
Crespo Fenerbahçe'nin Che Guevara'sıdır demiş Cem Bey.
Bunu ben söylemiştim. Benim lafımdan mı?
Evet evet. Ahmet Ercanlar'ın sözü desteklemiş sizi Cem Bey. Cesur Özdemir, Ahmet abi, Ahmet abi, Ahmet abi, oley oley oley. Peki.
Evet.
<laughs> Devam edelim.
Diyorlar ki trolleri engelleyin. Ben de bak bir tanesini engelleyeyim.
Gördüm ben şimdi bir tanesi engellendi, evet.
Hadi engelle. Ben sizin için ben engelledim buradan.
<laughs> Ben Fenerbahçe'yi böyle gördükçe Belmondo olurum.
Evet. Jean-Paul ve Belmondo'dan bahsediyor.
Hı hı.
Şimdi bu Galatasaray Kastamonuspor maçını izlediniz mi siz? Sonunda.
Ben takip edemedim maalesef.
Yemin ederim Real Madrid yenmiş kadar sevindi Galatasaraylar. Acayipti ya. Tribünlere gitmeler nasıl bir eğlenceler. İnanılmaz. Şimdi gelmişler burada. Fenerbahçe'ye laf söylüyorlar, komik ya. Evet.
Peki başka süper chatimiz yok. Ben size soru sorayım. Derbiler için yabancı hakem gündeme geldi Türkiye'de. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuyu?
Yani çok da güzel olur. İyi bir yabancı hakem bulurlarsa Fenerbahçe Galatasaray maçına, Fenerbahçe farklı bir şekilde kazanır maçı. O kadar diyorum.
<laughs>
Yani Türk hakem yönetirse öyle olmaz. Dengelemeye çalışır maçı Türk hakem. Umarım o maça çok kaliteli bir yabancı hakem gelir.
Peki Muzaffer süper chat'i alalım. New Orleans'tan selamlar. Kızlarım Yağmur ve Damla'yla şampiyonluk kutlamalarına plan yapıyoruz.
İnşallah.
Gerçi üç yaşındalar. Planı ben yapıyorum. <laughs> Bence bu planı çok sevecekler. Peki o zaman e, devam edelim maçla ilgili konuşmaya. Ama onun öncesinde kadın voleybolunu sorayım size. Tabii çok büyük gurur yaşattılar bize.
Evet. Kesinlikle. Eda Erdem ve kız kardeşleri İnanılmaz bir başarı sağladılar. Çünkü Vakıfbank devlet eliyle fonlanan bir kulüp. Devlet Bankası'nın. Yani benim paramla bana rakip çıkıyorlar. Benim paramla yani. Egonu'yu alıyorlar. Kaç milyon dolar verdikleri belli değil. Dünyanın en iyi voleybolcusu. Acayip para harcıyorlar. Fenerbahçe'nin önüne çıkıyorlar ve bu dersi verdiği için Fenerbahçeli kızları tebrik ederim. Büyük bir ders verdiler.
Hı hı. Peki İrfan Can yirmi üç metreden inanılmaz bir gol attı.
İrfan Can.
Çok şık.
Evet.
Her zamanki gibi. Vuruşları çok güzel değil mi? Şutları inanılmaz şutlar atıyor ve hepsi gol.
Yani İrf, İrfan Can bence çok, yani Türkiye'nin Türkiye olarak bence en iyi oyuncusu. Türkiye'de yetişmiş oyuncular için şu an en iyisi. Ve e, ona da bir sürü şeyler söylendi. Üzücü şeyler söylendi ve kötü olduğu zamanlar vardı, onu ben de eleştirdim. Dedim ki İrfan Can'cığım sahada konuş. Bugün İrfan Can sahada konuşuyor. Kendisine karşı art niyetli olanlara en iyi yanıtı sahadan veriyor. Bu kadar basit. Sahada vereceksin ya. Sahada konuşacaksın. Mükemmel bir gol daha attı. Son haftalarda harika oynuyor. Bir gol bir asist bugün. Batshuayi üç gol bir asist. Valencia bir gol bir asist. Bunlar müthiş şeyler ya. Tebrik ederim. Hepsine.
Evet. Süper chat. Cesur Bey. Vallahi Cesur Bey hep bizimle birlikte. Sağ olun, teşekkürler. Fenerbahçe, okuyamadım onu. Klitschko gibi rakipleri parçalıyor.
Klitschko ünlü bir boksör.
Hmm.
<coughs> Ondan bahsediyor, evet. Rus bir boksör. Kardeşi de vardı onun.
Peki. Peki Fenerbahçe çok gol atıyor ama e, kalesinde çok fazla gol de görüyor.
Evet.
Bu sorun...
Ya maç başına bir gol yiyor Fenerbahçe. on bir maçta on iki gol yemiş. Bence yüksek bir oran. Bu oran biraz daha aşağı çekilebilir. Çekilmese de sorun değil. Bu, bu kadar gol attığı müddetçe çok büyük sıkıntı yaşamaz. Bir iki maçta sıkıntı yaşar. Belki bir iki maç kaybeder. Ama sezonun genelinde böyle devam ederse Fenerbahçe çok rahat bir şekilde şampiyon olur. Bu şekilde gol bulmaya devam ederse hiç zorlanmıyor gol bulurken. Çok kolay atıyor.
Hı hı. Peki şöyle biraz Süper Chat'ten soru bakayım ben. Sonra oradaki izleyicilerimiz küsüyorlar bize.
Evet.
Güzel bir soru seçelim.
Normal chatten bahsediyor. Süper chat değil.
Normal set.
Evet.
Evet. Normalden. Süper Chat'e çok fazla alıştığımız için. <laughs>
Seçemedim.
Biz Fenerbahçeliler akıllanmayacağız demiş. Bu algılardan daha ders çıkartamadık.
Evet. İşte biz burada sürekli olarak bu algıların karşısında e, gerçekleri anlatmaya çalışıyoruz.
Mehmet Bey demiş.
Anlayan anlıyor, anlamayan anlamıyor ama bizi hedef gösteren Fenerbahçeliler olduğunu söyleyeyim. Onlar, onların amacı Ali Koç'u göndermek. E, öbürlerinin de amacı Ali Koç'u göndermek. Fenerbahçe'nin bir başkanı var ve bu başkan üzerinden Fenerbahçe'ye zarar vermeye çalışan hem Fenerbahçeliler var hem rakip takımların temsilcileri var.
Hı hı.
Gazeteciler dahil olmak üzere. O yüzden Fenerbahçeliler başkanlarına da sahip çıksın. Bugün Ali Koç gibi bir başkan Türkiye'de yok yani söyleyeyim. Bu kadar kulübüne maddi destek veren bir başkan yok. Yani ee, bu, bu sene Avis Anlaşması açıklandı. yüz on beş milyon mu T L mi? yüz yirmi milyon T L mi yıllık? Kimse konuşmadı bile ya. Lafını bile etmedi. Yılda yüz yirmi milyon T L sadece Avis'ten alıyor Fenerbahçe. O, o hafta Fenerbahçe kaybetmişti galiba. Konya maçı vardı sanırım. Ya da başka bir şey vardı. Bir olumsuzluk vardı. Konuşulmadı bile. İsteyen girip Google'dan bakabilir bu ilk anlaşmaya. Konuşulmadı bile. Adam yapıyor, yapıyor, yapıyor ama Twitter'dan üç tane troll adam annesini, ailesini küfür ettirebiliyor yani.
Hı hı.
Yazık.
Peki e, izleyicilerimiz şöyle bir yorumda bulunuyorlar. Zayt'ın neden oynamadığını anladık. Hocanın neden oynatmadığını. Siz bu maçta nasıl buldunuz Zayt'ı? Bence kötü değildi ama.
Ya ortalama bir oyun oynadı. Kötü değildi.
Hı hı.
Yani iyiye yakın bir Zayt vardı.
Yani Zayt'ın kurtardığı çok maç da var bu arada.
Beğendim. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Fenerbahçe'yi ipten aldığı çok fazla maç var.
Hatta bugün bir gol daha atıyordu yani. Hani zor bir pozisyon olsaydı kesin atardı. Kolay olunca atamıyor Zayt.
Hı hı.
Zor gollerin adam hakikaten bazen acayip goller atıyor.
Kesinlikle. Hiç beklenmedik anda üstelik.
Evet.
Şöyle bir bakalım. Güzel soruları.
Son soru olsun bu.
Son soru. Peki. Güzel bir soru bulacağım. Ama süper chatimiz var galiba. Muzaffer beni uyardı. Dedi ki süper chat var.
Tamam gelsin.
Ömer Bey, Fenerbahçe'nin averajı yirmi iki, Beşiktaş artı Galatasaray artı Trabzonspor on yedi, fazla ama.
Bak Ömer'cim, yanlış konuşuyorsun. Kastamonuspor'u yendi Galatasaray, öyle deme. Koskoca Kastamonuspor'u adamlar şov yaptı ya. Devam edelim. Başka var mı süper chat?
Peki var var.
Gelsin.
Ee, Hülagü Bey, Batshuayi geldiğinde sevinmiştim.
Hülagü Han.
En az yirmi ve üstü atar diye.
O zaman on bir gol kaldı senede. on bir tane daha atarsa yirmiyi geçiyor.
<laughs>
Hayırlısı olsun.
Peki gelsin Abdullah Bey.
O sayıyı değerlendirilmiş bir arkadaş. Bugün biraz durgun buldum. Gelsin.
Evet evet.
Abdullah Bey, algılara rağmen şampiyonuz, algılara kanmayalım.
Jesus kanmıyor zaten. Jesus bildiğini yapıyor. Jesus'a güçleri yetmiyor arkadaşlar. Jesus muhteşem bir adam. O kadar diyorum.
Peki, o zaman artık ekleyeceklerinizi alalım, sonrasında da kapatalım. Veda edelim.
Yani bu hafta için bir şeyler anlatırız, konuşuruz.
Peki, teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, evet evet heyecanla bekliyoruz.
Bekleyin görün.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi geceler.